Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Orta Afrika'dan Türkiye'ye selam olsun. Hayat Ol Derneği olarak Afrika'nın birçok ülkesinde susuz köylerinde su kuyuları açılışlarımız devam ediyor elhamdülillah. Bu hayra vesile olan tüm hayırseverlerimizden Rabbim razı olsun. Bugün Rabbimizin esmasından, isimlerinden olan El Aziz su kuyusunun açılışına geldik. Rabbim inşallah bu hayra vesile olan herkesten razı olsun. Afrika'daki susuzluk gerçekten herkesce malum. Rabbimiz de ayet-i kerimede ve cealna minel mâ'i külle şeyin hay. Biz her şeye su ile hayat verdik buyuruyor. Siz de bu kardeşlerimize gerçekten tam da köylerinin ortalarına bir su kuyusu inşa ederek siz de bu kardeşlerimize hayat oldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler buraya bu su kuyusunu inşa etmeden evvel bu kardeşlerimiz uzak beldelerden, kirli su birikintilerinden kendi evlerine, kendi şahsi işlerine, bulaşıklarına, temizliklerine su kuyusu taşıyorlardı. Yani bunları oralardan temin ediyorlardı. Sizler bu kardeşlerimize tam da köylerinin ortasına bir su kuyusu açtırarak suya çok yakınlaştırdınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Yaptırmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Şimdi bu su kuyusuna hissedar olan bu kıymetli kişilerin isimlerini ben sizlere tek tek göstermek istiyorum. Rabbim inşallah her birerlerinden razı olsun. El Aziz su kuyusu. Rabbim inşallah bu hayra vesile olan herkesten razı olsun. Rabbim merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Taksiratları varsa affı mağfiret eylesin. Habibine komşu eylesin. Sizlere de gönüllerinizden geçirmiş olduğunuz hayır muratlarınızın tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Hanelerinize huzur, işlerinize bereketler ikram eylesin. Merde namerde muhtaç eylemesin. Gönlünüzden geçirmiş olduğunuz ne muratlarınız varsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Şimdi bu kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden ben su kuyusunun açılışına geçmek istiyorum. Rabbim inşallah yaptırmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Evet, iftah inşallah. Bismillah. Evet, elhamdülillah görüyorsunuz maşallah, barekallah. Tertemiz suyumuz geliyor. Rabbim bu hayra vesile olan herkesten razı olsun. Buradan akan su nispetince sizleri de hissedar eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden, Kevser havuzundan içenlerden eylesin inşallah. Allah her birerlerinizden razı olsun.
Şükran. Türkiye. Şükran. Hayat ol. Sellimu. Allah her birerlerinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim yaptırmış olduğunuz bu hayratı dergâh izzetinde kabul eylesin. Allah'a emanet olun.